Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PostgreSQL nasıl kurulur, kurulum aşamasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor, kısaca onlardan bahsedeceğim. Dilerseniz kurulum aşamasına geçelim. postgresql.org sitesine giriyoruz. Açıklama kısmına ekleyeceğim linkini, oradan erişebilirsiniz. Daha sonrasında açılan sayfada Download kısmına geliyorum. Burada işletim sistemini seçmeniz gerekiyor. Hangi işletim sistemi kullanıyorsunuz onu seçmenizi tavsiye ediyorum. Buradan Windows'u seçiyorum. Daha sonrasında burada 64 bitlik ve 32 bitlik olmak üzere iki farklı platform seçeneği karşımıza geliyor. Buradan Download the Installer diyoruz. Yani bir yükleyici kullanarak indirme işlemini başlat seçeneğine tıklıyorum. Buradan dediğim gibi işletim sisteminiz hangisi ise onu seçmenizi tavsiye ediyorum. Bir de burada sürüm numaraları var. Eski sürümlerle de çalışabilirsiniz. Fakat güncel olması açısından en yeni sürümü kullanmanız daha doğru olacaktır. Buradan ben 13.2 versiyonunu seçiyorum ve Windows x86 64 bitlik seçenekten Download diyorum. Evet, indirme işlemini başlatıyor. İndirme işlemi bittikten sonra sizlerle kurulum ekranında görüşürüz arkadaşlar. Evet, indirme işlemini başarılı bir şekilde bitirdik. Şimdi kurulum aşamasına geçelim. Böyle bir ekran karşılıyor bizi. Buradan hemen next diyorum. Kurulum yolunu seçin diyor. Buradan yine next diyorum. Daha sonrasında burada bize seçenekler çıkıyor. Bunların hepsinin seçili olmasına dikkat edin. Bu PostgreSQL Server dediğimiz bizim SQL'i kullanacağımız motorumuz. pgadmin dediğimiz bizim arayüz içerisinde veri tabanı kodlarımızı yazabileceğimiz kısım. Yine buradan next diyorum. Tekrardan next diyorum. Bizden veri tabanına giriş için bir şifre istiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere default olarak kullanıcı adımız Postgres olarak geliyor. Basit bir şifre giriyorum. 1 2 3 4 5 yazıyorum ben buraya. Daha sonrasında da next diyorum tekrardan. Burada kullanacağınız port numarasını gösteriyor. Sizde birden fazla veri tabanı varsa buradaki port numaranız ona göre güncellenecektir. O yüzden burayı da değiştirmeden devam diyorum. Burada gelişmiş seçenekler kısmı var. Biz lokalde çalışacağımızdan dolayı burayı default local olarak seçiyoruz ve hiçbir şekilde değiştirme işlemi yapmadan next diyoruz. Bize bütün seçmiş olduğumuz işlemlere dair bir özet çıkardı. Tekrardan next diyorum. Bir daha next diyorum. Ve kurulum aşamasına geçiyor.
Evet, kurulum işlemi başarıyla tamamlandı. Buradan finish diyerek kurulumu bitiriyor. Kurulum başarılı bir şekilde gerçekleşti. Buradan PostgreSQL 13'ten pgadmin 4 yazıyor burada. Onu açıyoruz. PostgreSQL açılırken bizden bir şifre istiyor. Kurulum ekranının ilk aşamalarında bir şifre belirlemiştik. O şifreyi hiçbir şekilde unutmayın. Eğer unutursanız veri tabanı servislerine giremezsiniz. Başlangıçta belirttiğimiz şifremizi giriyorum. Daha sonrasında da OK ile onaylama işlemi yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere tekrardan şifreyi istiyor. 1 2 3 4 5 olarak giriyorum. Buradan şifreyi kayıt ederseniz bir daha şifre girmenize gerek kalmaz. Buradan onayladım. Evet. PostgreSQL'in kurulumu başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk ve servise de bağlantımız sağlandı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.